Başımızdaki dumanlar geçtin Alim, geçti geçti. Bu başımızdaki dumanlar geçtin Alim, geçti geçti. O tipiler o boranlar geçti Alim, geçti geçti. Geçti de deldi de geçti. O tipiler o boranlar geçtin Alim, geçti geçti. Vallah deldi de geldi de geçti. Felek verdi felek aldı, ne utandı ne arlandı. Felek verdi felek aldı, ne utandı ne arlandı. Çektiklerimiz kâr kaldı, geçtin Ali geçti geçti. Geçtin Alim geçti geçti. Çektiklerimiz kâr kaldı, geçtin Alim geçti geçti. Seni de aldı da geçti. Dünya kötülere kaldı, vurdu kırdı soydu çaldı. Dünya kötülere kaldı, vurdu kırdı soydu çaldı. Bir tır borca bir tır faiz aldın ama geçtin Alim geçti geçti. Geçti de deldi de geçti. Bir tır borca bir tır faiz aldın ama geçtin Alim geçti geçti. Geçti de yoldu da geçti. Basaklı'da çile bitti, hem ekmek hem soğan yetti. Basaklı'da çile bitti, hem ekmek hem soğan yetti. Kızıltuğ'dan aldı gitti ama geçtin Alim geçti geçti. Deldi de vallahi ile geçti. Kızıltuğ'dan aldı gitti ama geçtin Alim geçti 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 geçti. Seni de aldı da geçti.